Merhaba, ehliyet ruhsat.
Ana Songül.
Ana Sadi.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vay yakışmış. Seni ilk kez iş başında görüyorum. Hayırlı vazifeler komiserim.
Teşekkür ederim.
Hadi ben seni tutmayayım. Hayırlı işler. Akşam evde görüşürüz.
Ay, nereye gidiyorsun?
Oy.
Ehliyet ruhsat. <laughs>
Ya şimdi bir şey diyeceğim, inanmayacağım.
Anladım ben, anladım. Meteciğim.
Meteciğim mi?
Gel canım, sus. Gel canım. Ceza işlemlerini yapalım, bir çekici çağıralım, sonrasında da aracı alsın.
Tamamdır komiserim. Sayın komiserim. Dedim ya sabah evden çıkarken ehliyetimi almayı unutmuşum.
Vallahi bizi hiç ilgilendirmiyor. Keşke alsaydınız.
Haklısınız sayın komiserim ama karım sabah sabah kafamı ütülediği için çıkarken alma...
Meteciğim, şu far lambalarında da galiba bir sıkıntı.
Hiçbir suçu yok karımın. Bütün kabahat bende. Allah benim belamı versin. Benim dalgınlığıma gelmiş.
Demesen yine öyle de neyse.
Bari arabayı çekmeyeyim ben. Bir koşu gidip evden getireyim ehliyeti. 10 dakikalık mesafe.
Maalesef öyle bir uygulamamız yok Sadi Bey.
Enişte bey evden ehliyeti alıp gelsin.
Heh, adamsın. Bak Mete insaflı çıktı.
Aman iyi, tamam, çevirme vakti bitene kadar gelmek zorundasın ama.